I don't believe it. Oh, baby, you went off that thing.
Evet abiler, ablalar, bu seferki maceramızda da GTA 5 modlama olayını inceleyeceğiz. Arap saçına dönmüş olan modlama olayını tek bir paket haline dönüştürmeye çalışacağız. Mod serisi 3 videodan oluşacak. İlk iki videoda modlama için gerekli olan dosyalar nasıl kurulur bunları inceleyeceğiz. Üçüncü videoda ise en popüler modları kurmayı deneyeceğiz. Bu modların hepsi story mod için. Online modda bunları nasıl kapatacağınızı göstereceğim size. Ama aklınızda olsun, mod kullanmaya kalkarsanız online modda banlıyorlar sizi. Hemen işe başlıyoruz. İlk indireceğimiz dosya OpenIV denen dosya. Bu adrese gideceksiniz. Bu adreslerin hepsini video açıklamasında paylaşacağım her zamanki gibi. Oradan da bakarsınız. Geldiğimiz zaman şuradan Download Now'a tıklıyoruz. Ve indirmek için nereye kaydedeceksiniz seçip kaydede basıyorsunuz. İndirme tamamlandıktan sonra klasörde göster diyelim. Bunu çalıştırıyoruz. İngilizceyi seçelim. Burada şu kutucuğu accept deyip continue diyoruz. Nereye kuracağımızı soruyor. Bunları değiştirmeyelim. Değiştirmeden kalsın çünkü değiştirdiğiniz zaman sorun çıkartıyor, çalıştırmıyor. Ve continue diyelim. Kurulum tamamlandıktan sonra başlata basıyoruz. Burada bakın kısa yolunu atmış oldu. Ona sağ klikleyin abi. Diğere gelin. Başlangıca sabit, şuradaymış. Başlangıca sabitle diyelim. Şunu da hatta şöyle çekelim, ayrı bir yerde dursun çünkü bunu kullanacağız. OpenIV kurulumu da bu şekilde. Şimdi bu add-on'ları, patch'leri bilmem neleri yüklemeden önce oyunun kurulum dosyasını bulma, nereye kurduğunuzu bulmanız lazım. Şimdi iki tane versiyon var. Bir Steam versiyonu var. Bir de Epic Games bedavaya vermişti. Herkes oradan aldı. Ben de oradan aldım. Ben size ilk başta Steam versiyonunu göstereyim. Varsayılan yere kurduysanız Steam'i şu Program Files'ın içine giriyor. Ben oraya kurmadığım için orada değil ama yerini göstermek için şey yapıyorum, gösteriyorum size. C'nin içinden Program Files'a giderseniz burada Steam olarak gözükmesi lazım. Ben oraya kurmadım çünkü yer bitmesin diye C'de. Başka yere kurdum. Burada Games'in içinde Steam'in altında. Oyunlar nerede derseniz de Steam'de şuradan Steam Apps'e geleceksiniz. Buradan Common'a geliyorsunuz ve oyunları görüyorsunuz. Ben dediğim gibi Epic versiyonunu kullandığım için burada değil GTA 5. İkinci olarak yapmanız gereken şey dosya uzantılarını görünür hale getirmeniz gerekiyor. Bu önemli çünkü dosyaları değiştireceksiniz. Onun için de görünüme geliyorsunuz şuradan. Seçeneklere geliyorsunuz. Klasör ve arama seçeneklerini değiştire geleceksiniz.
Buradan görünüme geleceksiniz. Bakın şurada bilinen dosya uzantıları için gizli. Bu sizde aktif olabilir büyük ihtimalle. Şunu kapatıyorsunuz ve uygula diyorsunuz. Ondan sonra tamam deyip kapatıyorsunuz ve dosya uzantılarını görmeye başlıyorsunuz. Evet, ikinci olarak indireceğimiz dosya Script Hook dosyası. Bunu tam indirecektim. Daha doğrusu bu videoyu 2-3 hafta önce çekecektim. GTA 5'e güncelleme geldi. Bu çalışmamaya başladı. Bu add-on'ları çalıştırmanız için gerekli olan bir dosya. Hemen download kısmına, download linkine tıklayarak indirmeye başlatıyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra buradan indirilenlere gelelim. Çift tıklayıp zip dosyasının içine gelelim. Bin'in içine gelelim. Bu içeriğindeki dosyaları da şu GTA 5 klasörünün içine atacağız komple. Bunları ben daha önceden koyduğum için şimdi uyarı verecektir. Üzerine yazayım diye. Siz de vermeyebilir. Çıkarsa da üzerine yaz deyip olayı tamamlayalım. Evet, bunu da kurduktan sonra OpenIV ile işe devam edelim. Açalım OpenIV'yi. Burada hangi oyun olduğunu seçiyor. GTA 5 seçip Windows'a tıklıyoruz. Burada GTA 5 exe'sinin yerini göstermeniz lazım. Browse'a basalım. Şu pencereyi biraz genişleteyim. Benimki Games'in içindeydi. Demin gösterdim nasıl bulacağınızı. Buradan GTA 5 seçip klasörü seç diyoruz. Bakın şurada yeşil bir şekilde successfully GTA 5 exe'yi buldum diyor. Tamam diyelim. Continue diyoruz ondan sonra. Yine continue diyelim. Yalnız dikkat edin, GTA 5'in orijinal olması lazım. Bunu kontrol ediyor. Çakma kullanıyorsanız artık zaten Epic Games bedavaya vermişti oyunu, hatırlıyorsunuz. Herkeste vardır herhalde orijinal versiyonu. İşlemin tamamlanmasını bekliyoruz. Şimdi OpenIV açıldığı zaman karşımıza bu şekilde bir pencere gelecek. Şuradan hemen Tools'a geliyoruz. ASI Manager'a geleceksiniz. Şunların üçünü de install edeceksiniz. Ondan sonra Close deyip pencereyi kapatalım. Evet, sıradaki dosyamız da Menyoo PC Single Player Trainer Mod dosyası. Hemen Download'a tıklayarak indirme işlemini başlatalım. Sizi GitHub sayfasına yönlendirecek. Aşağı doğru inelim. Bakın şurada Download kısmında Releases diye bir link var. Ona tıklıyoruz. Buradan da abi aşağı doğru inip Menyoo SP zip dosyasını tıklayarak indirmeyi başlatıyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra zip dosyasına tıklayalım ve açalım. Sonra GTA 5 dizinine gelelim. Şu dosyaları olduğu gibi seçip GTA 5 dizinin içine bırakıyoruz. Ben daha önceden indirdiğim için şimdi hedefteki dosyaları değiştirdiği uyarı verecek. Siz de vermeyebilir kurmadıysanız. Bu şekilde kurulumu da tamamlıyoruz. Evet, bir Menyoo modu test etmek için oyunu açtım. Şöyle boş bir yere gidelim.
Modu aktive etmek için F8'e basıyorsunuz. Bir bip bip yapacak. Bir daha basıyorsunuz, menüyü çıkartıyor. Şuradan bir tane araç şey yapalım. Vehicle Spawner'a gelirsek. Bakın şu Adder'ın yerine ben Lada ekledim. <laughs> Bunu göstereceğim nasıl yapacağınızı da. Deneyelim. <laughs> Nasıl Lada? <laughs> Güzel de gidiyor ya. Neyse, konuyu fazla şey yapmayayım, uzatmayayım. Evet, GTA 5 mod sayfasına geri döndük. DLL denen bir mod türü daha var. Onu şimdi nasıl yükleriz onu da inceleyelim. Şuradan Scripts'e geliyorsunuz. Buradan Net'e geleceksiniz. Bakın şuna tıklıyorsunuz. Buradan DLL scriptlerini görebilirsiniz. Bize lazım olan in-screen screenshot diye ekran görüntüsü alma modu var. Çok güzel bir şey. Onu nasıl indiririz onu inceleyeceğiz şimdi. Şu arama kısmına büyütece basarsanız arama kısmı çıkıyor. Oraya in-screen yazalım. Pardon, in-game screenshot yazacağız. In-game diye aratalım. Şuna tıklıyoruz abi ve download'a basıp indirmeye başlatacağız. Bu DLL'lerin çalışabilmesi için yalnız Script Hook'un net versiyonuna da ihtiyacınız var. Onun için de şu sayfaya gideceksiniz ve indire basıyorsunuz, download'a tıklıyorsunuz. GitHub sayfasına yönlendirecek. Biraz aşağı inelim. Bakın şurada .NET diye zip dosyası var. Bunu da tıklayıp indirelim. Kaydet diyelim. Ondan sonra şurada klasörde gösterdim. İlk başta şu scripthook.net zip'inin içine giriyoruz. Bunları GTA 5 dizinin içine olduğu gibi atacağız. Şöyle alalım. Sürükleyip bırakıyoruz. Varsa hedefteki dosyayı değiştir diye uyarı çıkacak. Siz tıklayın üzerine yazsın. Sonra zip penceresini kapatalım. Bundan sonra demin indirdiğimiz add-on'un çalışabilmesi için şuraya yeni diyelim. Boş bir yere tıklayın şöyle sağ klikleyin. Yeni klasör deyin. Scripts diye bir klasör yaratın. Şu in-game screenshot'ın içine girin. Şu iki tane pardon bir DLL bir ini dosyasını da sürükleyip scripts'in içine bırakalım. Şimdi bir GTA 5'i çalıştıracağım. Bakalım ekran görüntüsü alabilecek miyiz? Evet abi, in-game screenshot olayını şimdi test edelim. J'ye basalım bakalım aktif edecek mi? Gördünüz mü? İstediğimiz yere gidebiliyoruz. Oyunu durduruyor ve ekran görüntüsü almamıza izin veriyor. Süper bir şeymiş. Şu HUD'ı bir kapatalım. Aktif hale getiriyor. Slow motion da yapabiliyorum. Şimdi uğraşmayacağım slow motion'a falan da.
Evet, ekran görüntüsü almak için de şöyle Space'e basarsanız tamamen durduruyor. Bakın mermi solda düşüyordu. H'ye basarsanız alttaki beyaz tuş kısa yollarını şey yapıyor, kaldırıyor. Windows düğmesine basılı tutup da print screen'e basarsanız ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Evet, bu videoda son olarak göstereceğim şeylerden bir tanesi de şu otomobiller kısmına gelirseniz bakın bazılarında araçlarda add-on yazıyor. Sadece add-on. Bazılarında hem add-on hem replace yazıyor. Bu replace olanların olayı mevcut arabalarınızın üzerine yazılıyor. Yani diyelim siz Ferrari seçtiniz. Bunu Ferrari ile replace ediyorsunuz. Yerine Mercedes çıkıyor. Bu replace'ler bazılarını kullanmak isteyebilirsiniz. Şimdi onu nasıl yapacağız? Onu inceleyeceğiz. Evet, şu replace denemesi için Mercedes'te işe başlayalım. Hemen içine giriyoruz. Şurada indire tıklıyoruz. Ve indirme işlemini başlatıyoruz. Bir tane de Tofaş indirmiştim. Onu da deneriz. İndire dursun. Biz GTA 5'in klasörüne geri gidelim. Boş bir yere klikleyelim ve sağ klikleyip yeni bir klasör oluştur diyelim. Bunun ismini de mods diyelim. Bunun içine girelim. Bir klasör daha oluşturalım. Bunun için adını da update diyelim. Bunun da içine giriyoruz. X64 isimli bir klasör daha oluşturuyoruz. Bir klasör daha oluşturacağız. Onun da adını DLC Packs yapacağız. Evet, klasör yapımızı oluşturduktan sonra GTA 5'in içinde şu update'in içine geleceğiz. Buradan x64'e geliyoruz. DLC Packs'in içine gireceğiz. Buradan aşağıya inelim ve en sonuncu güncelleme dosyasını bulmamız lazım. Bu zaman geçtikçe bakın sırayla yükselmiş. 26'ya gelmiş. Belki 27'si çıkacak. Hangisi en sonsa onu indiriyoruz, tamam mı? Bu klasörü olduğu gibi sağ klikleyip kopyala deyip demin oluşturduğumuz klasör yapısının içine yapıştırıyoruz. Bunları uygulayabilmemiz için OpenIV'yi açmamız lazım. Onu da şuradan açıyoruz. Önce şu edit modu etkinleştirmemiz lazım. Tıklıyoruz. Buna da evet diyoruz. Daha sonra şu mods klasörün içine geleceğiz. Update'in içine x64, bunların içine girerek gidiyoruz. Şunun da içine giriyoruz. X64'e gidiyoruz. Levels'a geliyoruz. Şuradan GTA 5'in içine gireceğiz. Vehicles'ın içine gireceğiz. Ve şu indirdiğimiz dosyalardan, şimdi Mercedes'i indirmiştik. Zip dosyasının içinden çıkartalım. Ha, bu da Shafter 3'müş. Tamam, Shafter 3 olması çünkü Tofaş'ı indirmiştim. O da Shafter 2 idi. İkisi çakışmasın diye şey yaptım. Şunları şöyle seçiyoruz hepsini. Sürükleyip bunun içine bırakıyoruz. Bir geri gidelim bakalım başka neler var. Metaları yazmış. Add-on demiş. Başka da bir şey yok. Evet, bunları yaptıktan sonra OpenIV'yi kapatabiliriz. Bununla işimiz bitti. Evet, şimdi oyuna geldiğimiz zaman F8'e basıp gene cheat'i aktif ediyoruz. Bir daha basalım F8'e ve menüyü çıkartalım. Buradan Vehicle Options'a geleceğiz. Vehicle Spawner'a geliyoruz. Buradan da Input Model diyelim.
Şuradan Shifter 2 dersek ve Tofaş çıkıyor. Şimdi bir daha input model diyelim. 3 dersek. 3 dersek de demin yüklediğimiz Mercedes çıkıyor. Evet, bunları da bu şekilde yükleyebiliyoruz. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Oyundan çıkıyoruz. Evet, bu videoda son olarak göstereceğim şeylerden bir tanesi. Şimdi Urban diye bir tane araç modu indirdim. Bu Urban'da şeymiş, Urban daha doğrusu okunuşu. Lada Samara'lardan bir tanesi. Şimdi onu Eder diye isimlendirmişler. Eder diye bir araç vardı. Onun yerine geçecek. Şunu gene seçerek sürükleyip bırakalım şuraya. Yalnız bunda bir geriye daha gidersek şurada add-on'ların içinde bir de RPF dosyası var. Onu da şöyle yapacaksınız. Şuradan bakın. Patch Day'in altında Vehicle Mods diye bir klasör var. Onun içine giriyorsunuz. Onu da eğer ismi bu şekilde değilse mantıklı bir isim verin. Yani bu modun adı Urban olduğu için Urban Mods diye yaptım. Buradakilerin hepsi de alt çizgi mods şeklinde. Siz de ona göre mantıklı bir isim verirsiniz. Bunu da tutup sürükleyip buraya atıyorsunuz. Daha sonra şuradan bir yukarıya daha çıkalım. Bakın dlc.rpf'nin altında content xml diye bir dosya var. Buna sağ klikleyip edit diyorsunuz. Şunu biraz daha büyütelim. İnelim aşağıya. Şu mods'ların sonuna kadar gelelim. Şurada bitiyor. Şunu seçiyoruz abi buradan. Sağ klikleyip kopyala diyoruz. Şuradan boş bir yere geliyoruz. Ve paste'e basıyoruz. Şunu da Urban yaparsak abi ve save dersek aracımızı ekliyoruz. Şimdi çalıştıralım GTA 5'i, bir deneyelim bakalım. Şimdi oyuna geri döndük. F8'e basıp hemen trainer aktif hale getirip tekrar basalım. Şuradan Vehicle'a gelelim. Ondan sonra Spawner'a bakın süperden Adder'a geldiğimiz zaman nur topu gibi bir Lada <laughs> Samara'mız oluyor. Onun yerine replace etmiş olduk. Bunları modify falan da ediyorsunuz. Onları şimdi girmeyeceğim. Siz kendiniz bakarsınız onları. Çıkarken bir şey daha göstereceğim. Şimdi oyundan çıkalım mesela. Diyelim story moddan sıkıldınız. Online moda geri dönmek istiyorsunuz. Tabi bu add-on'larla falan geri dönemiyorsunuz. Onu da şöyle iptal edeceksiniz. Şuradan Tools menüsüne geliyorsunuz. Buradan ASI Manager'a geleceksiniz. Bunların hepsini uninstall edeceksiniz. Ben kaldırmıştım zaten. Tekrar install etmeyeyim şimdi. Bunları uninstall ettiğiniz zaman online moda geri dönebilirsiniz. Evet, son göstereceğim şey de diyelim buraya tekrardan başka bir tane daha mod attınız. Atarken OpenIV hata verdi. Bu kullanılıyor falan filan gibisinden bir hata veriyor ve dosya atmanıza izin vermiyor. Onun sebebi de GTA 5 kapalı gibi gözükse de aslında exe'si arkada takılı kalıyor. Onu kapatmanız lazım. Onu da şöyle yapacaksınız. Ctrl Shift Escape'e basıyorsunuz aynı anda. Görev yöneticisini açacaksınız. Şuradan diğer ayrıntılara gelin.
Daha detaylı bir görünüm versin. Buradan işlemlere gelirseniz, şimdi bakın şurada launcher'ı da kapalı olması lazım. Burada şu an GTA 5 takılı olmadığı için gözükmüyor. Ama GTA 5 Exe diye burada gözükecek. Ona da mesela sağ kliklediğiniz zaman görevi sonlandır deyin. Kapatın. Ondan sonra OpenIV düzgün bir şekilde çalışmaya başlayacaktır. Evet, bu bölümde göstereceklerim bu kadar. Beğendiyseniz lütfen videoyu like edin ve kanala üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.